Herkese selam arkadaşlar. Ben Batuhan'la bugün bir yoldaş videosu çekiyoruz. Bugün yanımda Memo var. Nasılsın Memo? İyi misin?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Ben deyim kanka. İlk defa yoldaş gidiyoruz birlikte. Bakalım bugün ne yapacağız?
Evet.
Ayrıca ve kanka
Vallahi ben yeneceğimizi düşünüyorum.
yeneriz be kanka. Sen daha önce girmemişsin kanka galiba. Yol şey bu nuke haritasında.
Hayır, girmedim kanka.
Aynen.
Hiç girmedim.
Girmesen bile de bugün kazanmayı hedefliyoruz kanka. O zaman başarılar şimdi sana.
Aynen öyle.
Ayrıca Memo kanka bu CT map'i CT'de alırız ya, değil mi? CT'de alabildiğimiz kadar el almamız lazım. T'de de bir şekilde el alırız kanka ya. Artık bir şeyler yapacağız.
Aynen.
O zaman maç başlıyor kanka.
Eko mu başlayalım?
Zır al kanka. Direkt beni takip et. Çelik yelek alıp beni takip et kanka, gel. Gel kanka. Buradan girelim. Çok ses verme. Sessizce girelim. Bekle.
Tamam.
Birden kapıyı açıp birden gireceğiz kanka, tamam mı? Birden.
Tamam.
3, 2, 1. Gel kanka, bomba sende. Gel kanka gel. O öldü. Çok iyi. Gel kanka, bombayı kuralım. Bombayı kur kanka şu arkaya. At bana bombayı, ben kurayım istiyorsan. Tamam, koru beni kanka. Güzel bir maç olacağını düşünüyoruz Memo Başkan'la. Favori maplerimden biri oldu Nuke. Yoldaş favori. Bu Nuke'da da özel taktikler gösterebilirim arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ve böyle videolar gelmesi için. Makon çek kanka, gel beni takip et. Ama bana atma kanka. Makon çek, beni takip et.
Tamam.
Gel kanka.
O zaman çelik yelek alıyorum ya.
Bombayı sana attım. Beni takip et.
Tamam.
Dur, rushladı. Sağdan rushladı kanka. Ah ya. Makon'un al kanka. Ayrıca arkadaşlar videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da bakabilirsiniz. Böyle videolar çekiyorum. Kanalımı beğenirseniz abone olabilirsiniz. Olsun kanka, olsun olsun. Nice try. O zaman yine full beni takip et kanka, tamam mı?
Tamam, ne alayım?
İstediğini alabilirsin ya. İstediğin gibi al. Ama zırh almayı unutma önce.
Tamam.
Bakalım yine pushlamayı deneyecek mi? Denesin bakayım.
Girdim kanka ben.
Aşağıda kanka. Merdivenin aşağısındaydı.
Tamamdır. Bekle. Bak şimdi. Ah be. <laughs> Bıçak atacaktım da olsun olsun.
Helal.
Bu kez sol taraftan girelim. Ama birazcık bekleyerek girelim. Ben sağ tarafa smoke atacağım kanka, bekle.
Tamam.
Onlar kapıyı açarsa gel beni takip et kanka. Ses verme. Şu anda yürü kanka. Tamam mı?
Tamam.
Kanka sen E tuşuyla kapıyı açtığın zaman flash bombası atacağım, tamam mı? 3'ten geriye say kanka.
3, 2, 1.
Gir. Gir kanka.
Kanka yukarıdalar hepsi. Helal.
Onun gelmesi lazım. İşte bu be. Bir türlü vuramadık ama olsun kanka. Sana silah attım kanka AK'yi. Sen silah çekme, tamam mı? Gel beni takip et kanka. Yine soldan girmeyelim ya. Bu kez sağdan giriyormuş gibi yapalım. Girdi, pushladı. Bekle. Aynen. Duydum çünkü cam kırma sesini. Bekle. Bak kanka buraya giriyormuş gibi yapacağız, tamam ama girmeyeceğiz. Sen geri çekil. Arkama geç. Arkama geç. Gel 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 gel. Beni takip et gel. Gel kanka. Helal. Round'u güzel bir şekilde aldık kanka. Böyle devam edelim. T birazcık zor bu haritada ama iyi bir şekilde girersen kolay oluyor kanka. Gel kanka soldan girelim. Beni takip et gel. Gel kanka.
Geliyorum kanka.
Şimdi ses verme. Full shift bas. Ses verme. Bekle. Bekle bekle. Adam şu an şu yukarıda falan kanka. Bekle. Oo, hiç ses vermeme rağmen sıkması inanılmaz oldu. Hile olabilir kanka. Bu arada at bana kanka bombayı. Girdi. Tamam. Gir gir. Girelim gel.
Tamam. Kanka. Kanka. Kanka beni de öldürüyordun. <laughs> Gel kanka gel. Beni takip et. Bu kez
Flash'ı nasıl atayım kanka?
bekle, biz atarız. Hiç ses verme kanka, tamam bekle. Pushlayacak galiba. Pushlamadı. Orada bekle kanka sen. Orada bekle, tamam mı? Bak şimdi ne yapacağım. Tamam.
Bekle kanka, içeri flash atayım mı?
At aynen, o delikten atabiliyorsan at kanka. Girdi mi?
Adam delikten bana baktı. <laughs> Yüz yüze geldik lan adamla, korktum.
Oho. Olsun olsun tamam. Sağa geçti.
Oy.
Kanka ya. Of, adamlar çok agresif oynuyor kanka. Gel beni takip et gel. Direkt soldan pushla ya.
Silahımı çektim kanka ben.
Helal. Direkt buradan pushlayalım gel. Easy be. Helal. Kanka biliyorsun burası aslında gerçekten CT map'i. Çünkü yoldaşta genellikle öyle oluyor ama burası birazcık daha öyle.
Çelik yelek çekiyorum kanka.
Çek kanka. Sonra beni takip et. Daha pushlamadılar. Girdiler. Bekle. Bekle kanka bekle. İkisi de şu anda tam aşağıda kanka. Birinde Deagle var. Helal Memo.
Eyvallah.
Diğeri de orada.
Bir yere çıktı.
Geri döndü, geri döndü.
İçeri girdi.
Geri döndü kanka. Yok yok, burada burada. Sesini duyuyorum, bekle. Oo helal Memo. Çok iyi oynadım bu el. Çok iyi.
Eyvallah kanka.
Kanka maç bitebilir yani. Biz 5'tir kanka kaybetmiyoruz hiçbir şekilde yoldaşta, biliyor musun?
Evet kanka.
Bu 5 olabilir.
Bunun üstüne bir avuk çektim.
Helal. Ben yakın oynamam lazım kanka benim. Bekle. Sen soluna bak kanka. Burası bende. Sen sol tarafa bak. O cama falan bak kanka. Helal.
Eyvallah.
Buradan pushladım kanka ben, bekle. Aman aman aman, bekle bekle.
Aşağıdan geldi kanka.
Oo, Deagle.
Evet kanka, Deagle kullan.
Onun bombayı kurması lazım kanka. Benim için problem yok burada.
Şarjörünün yerinde kanka bence.
Bombayı kuramazsa maç bitti.
Kuramaz sanırım.
Kuramadı.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, video burada sona erdi. Güzel bir video oldu. Yine yoldaşta döktürdük. Yine kaybetmedik. 9 birlik mükemmel bir skor ile oynadık. Güzel maçtı. Ben nuke haritasını seviyorum. Short Dust da çok güzel ama nuke haritasında tadı bir farklı. O zaman Memo kanka, güzel maç oldu değil mi ya? Ne düşünüyorsun?
Evet kanka, ben çok eğlendim bu arada ya.
Ben de eğlendim. Güzel maçtı kanka. O zaman başka bir sefer biz yine oynarız kanka ya.
Bayağı eğlenceli.
Olur mu?
Aynen kanka.
Tamamdır.
Olur.
Tamamdır kanka. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Böyle videolar istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz fikriniz varsa. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da bakabilirsiniz. Beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz arkadaşlar ve görüşürüz Memo Başkan.
Görüşürüz kanka.
Görüşürüz.